Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan bazı açıklamalarda bulundu.
Danıştay 10. Dairesi sözleşmeden çekilmeye ilişkin Cumhurbaşkanı kararının iptalinin istenmesini reddetti. Türkiye'nin sözleşmeden çekilmesini hukuka uygun buldu. Tabii Danıştay'ın bu kararını yerinde buluyoruz. Hayırlı olsun. Son derece olumlu bir gelişme. Böyle de olması lazımdı. Her zaman ifade ettiğimiz gibi kültürümüze, temel değerlerimize, inancımıza aykırı son derece sinsi bir sözleşmeden Türkiye'nin çekilmesi son derece önemli. Nasıl bir sözleşme ki sözde namus kavramının kökünün kazınması diye madde var içerisinde. Böyle bir sözleşmeyi siz Türkiye'de getirip nasıl imzalayıp nasıl uygularsın? Çok büyük bir felaketten dönüldü, geç de olsa. Zararın neresinden dönülürse kârdır. Ancak bu noktada bir ancak var. O da asıl olarak bu sözleşmenin uygulaması manasını taşıyan 6284 sayılı kanunun da bir an evvel kaldırılması son derece hayati öneme sahip. Bunu da ifade ediyoruz. Cinsiyetçi, faşist, yuva yıkan, hukukun temel ilkelerine aykırı, anayasamıza aykırı bu garabet kanunun mutlaka kaldırılması ve ailenin korunması, yuvaların korunması son derece hayati öneme sahip.